Demektir. Ölüm başka yerde dirilmektir. Aynaya baktığından bu ben miyim acaba diye şüpheleniyorsan, bak aynaya baktığın zaman bu ben yaptım ha. Aynaya baktığında bu ben miyim acaba diye şüpheleniyorsan, inandıklarınla yaptıkların aynı olsun. Demek aynı değil. İnandıklarınla yaptıkların aynı ne kadar ise aynaya baktığında, baktığın zaman kendinden korkmazsın. Çok tuhaf ölçü değil mi? Hiç düşündünüz mü? Mesela yapmayın da yap, bilin yani. Adam aynaya baksın şöyle. Gözünün içine baksın gözüyle. Kesinlikle rahatsız olur. Çünkü göz kalbin aynasıdır. Bu göz, bak iyi dinle. Bu göz aynadaki gözü seyrederken, bu göz değil aynadaki göz. Bu gözle kalbinin içini seyrediyor. Bu gözle gözünü seyrediyor. Gözü seyrederken ustad diyor ki kalp gözün aynasıdır. Şey, göz, şey, göz kalbin aynasıdır. Bak bir daha. Bu gözle kalbini seyrediyor. Neyle? Bu gözle kalbin dış penceresiyle evin içine bakıyor. Bakıyorsunuz ya evin içine camdan. Böyle bakıyorsun da içeri. Ha, cama bakıyorsun aslında içine bakıyorsun. Bu gözle aynadaki göze baktığın zaman eğer rahatsız oluyorsan çaresi ihlaslı ol, amellerini düzelt. Çünkü seni rahatsız eden şey kalbinin içindeki rezilliklerdir. Bu değişik bir ölçü. Ama bakmayın.
Efendiyi içeri al saraydaki.
Evet, sarayın içine.